Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Arkadaşlar bir hafta olacak ben video paylaşamıyorum. Belki de daha fazla 1,5 hafta olacak. Biliyorsunuz video paylaştım sizinle beraber. Oğlum için sizden dua istemiştim, Hüseyin'im için. Esasında bir gün içinde 3 video yapmıştım o gün sizin için. Bir oğlum rahatsız diye dua istemiştim. Ondan sonra ameliyata hazırlanıyor diye ve ameliyattan çıkış diye videolar paylaştım. Hepinizden Allah razı olsun. Gönderdiğiniz dualar için çok teşekkür ederim. Rabbim dualarımızı kabul etti ve arkadaşlar oğlum ameliyata alınamıyordu. Çünkü iltihap olduğu için vücudunda, evet, kan değerlerinde ve yanak kısmında iltihap bulunduğu için doktorumuz dedi ki ilk öncelikle iltihabı kurutacağız ve ondan sonra ameliyata alınması gerekiyor. Ama tabii ki İlknur da pardon, kafam çok dalgın. Hüseyin de ağrılara dayanamadığı için mecburen arkadaşlar ameliyata alınması lazım. Ama ensündüş yani iltihap kuruması lazımdı. Böyle arkadaşlar, kusura bakmayın biraz dalgınım. Çünkü Hüseyin'in bu hastalığı bizi çok yıprattı. Cidden çok yıprattı. Rabbim hiçbir anne babaya evlat acısı yaşatmasın, göstermesin. Rabbim evlatlarımızı bizlere bağışlasın. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Böyle yani. Ama sizler sordunuz arkadaşlar, Hüseyin'den hayır haber var mı? 3 video yaptın. Ameliyattan sonrası ne oldu diye video yapamadın diye bana birkaç yorum geldi siz takipçilerimden. Evet ablalarım, video yapamadım çünkü şu içimden gelmiyor video yapmak, video çekmek. Hüseyin'im çok şükürler olsun bugün yarın hastaneden çıkacak inşallah. Arkadaşlar doktorları izin vermiyor çıkmasına çünkü ameliyat oldu. Ameliyatı başarılı geçti. Ama yüzündeki iltihabı fazla gitmediği için, yanağında daha iltihap durduğu için doktor onu göz altında tutmak istiyor. Kontrolünde kalması lazım ve damar yoluyla antibiyotik alıyor.
Ama inşallah Allah'ın izniyle bugün veya yarın çıkar. Ben şimdi hazırlandım. Hüseyin'in yanına gideceğim. Bakalım ne yapıyor doktoru, vizite yaptı mı, doktoru geldi mi bilmiyorum. Gerçi her zaman haberleşiyoruz. Böyle yani arkadaşlar, kısacası Hüseyin'in durumu iyiye gidiyor. Bir de Hüseyin'in nesi var? Belki o videomu izleyenler olmamıştır. Bu videomu yeni izleyenler vardır. Arkadaşlar Hüseyin'in sol tarafındaki tükürük kanalı, tükürük bezleri kanalı tıkandı. Nasıl dil altında tükürük üretiliyorsa şu yanaklarda da oluyormuş ve oradaki tükürük kanalı tıkandı. Nasıl ve neden tıkandı? Doktorun demesiyle az su içmek, şeker hastası olmak, ağır ilaçlar kullanmak, fazla su tüketmemek ve ekşi yememekle oluşan bir şeymiş bu. Hüseyin çok şükür ilaç falan kullanmıyor. Gayet sağlıklı bir çocuk. Elhamdülillah, Rabbime şükürler olsun. Ama nasıl oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bence ya az sıvı mı tüketti, ekşi mi yemedi, biraz da seçici olduğu için öyle söyleyeyim kısacası. Ve o taş oluştu orada. O taş oluşunca da tükürük bezi yerini tıkadı ve ondan sonra yanağında iltihap oluşmaya başladı. Yanakta, şu göz kısmında iltihap oluşmaya başladı. Bir ağrıyla hastaneye gidip şırıngayla buradan ensündük, yani iltihabı çektiler ama ağrılarına dayanamadı. O taşı oradan çıkardıktan sonra arkadaşlar ağrısı kesildi ama yüzünün şişliği gitmedi. Ameliyattan sonra gözü falan şişti. Doktoru hatta dedi göz şişmemesi lazımdı. Neden şişti acaba, bir şey mi var diye. Ama ertesi günü göz şişkinliği de indi çok şükür. Buna da şükür arkadaşlar. Böyle yani. Hani kusura bakmayın, gözlerim hemen doluyor. Evlat. Evlat çok başka, çok farklı. İşte arkadaşlar bugün yarın inşallah çıkacak. Böyle yani, kısacası böyle. Peki ne yemesi gerekiyormuş? Arkadaşlar günlük hepimiz, yani hepimiz için geçerli. Günlük 2 litre sıvı tüketeceğiz. Su tüketmemiz gerekiyor ve ekşi şeyler yememiz lazım. Ekşi yeşil elma doktorun demesiyle ve limon tüketmesini söyledi. Tabii şimdi değil, şimdi ameliyatı yeni olduğu için gerek yok şu an dedi. Hastaneden çıktıktan sonra inşallah. Ama o taşın olmaması için Yeşil elma ve 2 litre su tüketilmesi lazım. Limon, o tür şeyler. Neden? Arkadaşlar kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim ne diyeyim bilemiyorum. Rabbim öyle bir yarattı ki bizi. Her şeyi öyle bir yarattı, öyle bir verdi ki bize. Her şeyin her şeye bir faydası var. Yani oradaki taş oluşmasın diye, tükürük bezindeki delikte taş oluşmasın, orası kapanmasın diye ekşi şeyler yiyerek o aldığımız o ekşi asit orayı, o taşı şey yapıyor, eritiyor. Öyle söyleyeyim. Yani ilk öncelikle mesela orası kapanacak şekilde ise taş oluyorsa hafif ekşi yediğimiz zaman kristal şeklinde yani. Ekşi yediğimiz zaman da o kristal mesela toz şeker şeklinde diyelim. Toz şeker halindeyken o ekşi onu eritiyor. Ama ekşi tüketmediğimiz zaman o taş bugün, yarın, diğer gün, bir ay sonra öyle üst üste üst üste birikiyor ve taş haline geliyormuş. Hüseyin'in öyleydi. Hatta o taşı size göstermiştim bir videoda hastanede. Hüseyin'in o oradan çıkan, hani tükürük bezinden çıkan taşı göstermiştim size. Yani böyle arkadaşlar, kısacası böyle. Hüseyin'in durumu da iyi, çok şükür, inşallah çıkacak. Bir de arkadaşlar sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. İlk videonun başında dediğim gibi Hüseyin'in rahatsızlığı bizi, beni değil, bizi cidden çok yıprattı ve ben video paylaşamıyorum, video yapamıyorum. O yüzden arkadaşlar videolara birazcık ara vereceğim. Belki uzun bir süre olabilir, belki kısa, bir şey diyemeyeceğim. Kendimi böyle toparladığımız zaman ailece İnşallah videolara tekrar devam edeceğim. Buradan söylemek istiyorum. Hani merak ediyorsunuz Emine neredesin, bir şey mi oldu, Hüseyin'den haber yok diye. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin, ben iyiyim. Ama ara vereceğim. Çünkü yapamıyorum. Hem zaten evde arkadaşlar Hüseyin hastanedeyken evde iş falan da yapmıyorum. Sürekli Hüseyin'i düşün. Hüseyin'in yanına git gel. Biliyorsunuz pandemi diye yukarı ziyaretçi almıyorlar. Bahçeye iniyor. Bahçede buluşuyoruz. Yani bir sürü tantana arkadaşlar. Böyle yani bunu demek istiyorum. Bir de Instagram'dan, YouTube sayfamdan bana mesajlar atıyorsunuz. Emine nasılsın, Hüseyin nasıl diye hepinize çok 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 teşekkür ederim. Sizler benim ailem oldunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama arkadaşlar yorumlarınıza dönemiyorum. Çünkü Bakmak istemiyorum, bakamıyorum. Kusuruma bakmayın. Lütfen bana da anlayış gösterin. Burada bunu söylemek istiyorum. Kendime geldiğim zaman inşallah yorumlarınıza döneceğim. Videolara da devam edeceğim. Dualarınıza bizleri alın arkadaşlar. Bizleri dualarınızdan eksik etmeyin. Yer ve gök duayladır. Kimin duası tutacağını, kabul olacağını Rabbim bilir inşallah. Dualarda buluşalım. İnşallah o güzel günlerde tekrardan buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah görüşürüz. Bir dahaki videom hangi zamanda gelir bilmiyorum. O zaman inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.